Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Sonunda hayal ettiğim, yani hayalimde olan bilgisayarı kendime parça parça topladım. Biraz zaman aldı ama benim için güzel oldu yani, öyle söyleyeyim. Ve bunu sizlerle ben paylaşmak istedim. Şimdi yavaş yavaş ben parçaları anlatayım ki video hem çok uzamasın, sizi de tutmayayım, sıkmayayım. İlk olarak anakarttan başlayalım. Anakart Gigabyte'ın B560M D3H modeli. Bu Intel soket bir işlemci. Ben Intel'i tercih ettiğim için Intel soketli bir anakart aldım. Tabi siz de AMD işlemci bir soket de alabilirsiniz. Size kalmış. İkisi arasında pek fark yok şu anda ama ben Intel'in daha stabil olduğunu düşündüğüm için kendime Intel bir sistem topladım. Sonra işlemciye gelelim. Intel'in önce şunu belirteyim. Ben yazılımcı olduğum için kendime yani yüksek seviyeli bir bilgisayar topladım. Hani bütçemi biraz aştı ama sonunda parça parça taksit taksit aldım. Öyle söyleyeyim. Intel'in i9 modelinin 10850K işlemcisini aldım. Bu benim için gayet yeterli bir işlemci. Hatta fazla bir işlemci. Ama ben YouTube'da ve Twitch'te böyle birkaç video veya yayın düşündüğüm için böyle yüksek bir seviye sistem topladım. Hard disk olarak yani böyle depolama alanı olarak da kendime PNY'nin 1 TB M2 SSD'sini kullandım. Ondan sonra sistemde RAM'i çok yüksek tutmadım açıkçası. Normal orta seviyelerde bir RAM tuttum. O da Corsair Vengeance, artık Vengeance mi nedir <laughs> tam söylemiyorum. Onun Pro modelinin 3600 MHz 16 GB RAM modelini aldım. Burada da arkadaşım var. Ara ara ona bakıyorum, Ayberk'e. Ayberk, selam vermek ister misin?
Herkese merhabalar. Ben Ayberk.
Arka planda kameraman. Ara ara gözüm kayıyor, kusura bakmayın. Sonra ve <clears throat> bu RAM'den sonra kendime işlemciyi soğutmak için fan kullanmadım. O yüzden gittim Corsair'in H100X sıvı soğutma modelini kullandım. Gayet şu anda yeterli. Bu 240 milim bir sıvı soğutma. Yakında belki ileride 360 milime geçebilirim. Yani daha da büyütebilirim sıvı soğutmayı. Ve en önemli parçaya geldik. Bu benim için sistemin bel kemiği olduğunu düşünüyorum ben. MSI'ın 3060 Ti Gaming Z Trio modelini kullandım. Gayet güzel bir ekran kartı benim için. Yani şu anda her şeyime yetiyor. Hatta fazla bile. Ve bütçeme uygun olduğunu düşündüm. Normalde 3070 Ti almak istiyordum ben. 3070 Ti biraz fazlaydı.
Bir yaklaşık 4-5 bin fark vardı. O yüzden birazcık bütçeden kıstım. Bunu kullandım. Bu sistem için de gayet yeterli benim için. Ve bu sistem için de güç kaynağı olarak Asus ROG Strix'in Thor modelini kullandım. 850 Watt Platinum sertifikalı bir güç kaynağı. Gayet yeterli. Belki ileride farklı şeyler yaparım diye yüksek aldım ve sistem için de ideal olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu video şu anlık bu kadar. Bir sonraki videoda ben bu sistemin FPS testini yapacağım. Ben Valorant oynadığım için sadece Valorant oyununda test edeceğim bu oyunu. Ama yorumlara yok bu oyun testi yok bu derseniz onu da çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup destek olursanız bana sevinirim. Şu anda arka plan falan çok kaliteli değil. Ama ileride hem gelirim daha da artarsa falan <laughs> arka planı falan değiştiririm. Değil mi Ayberk?
Aynen aga.
Şu an fakiriz kanka yani elimizden.
Şu an fakirlikten ölüyoruz.
Aynen, yani çalışıp yaptığımız bu kadar yani.
Aynen.
Yani video çok kaliteli değil. Kusura bakmayın onun için. Şimdi ben size birazcık kasayı da göstereceğim. Ekleyeceğim nasıl bir sistem yaptığımın. Onu tanıtacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.